Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda küçük hesaptan başlıyoruz ama aslında bu bir küçük hesap videosu olmayacak. Ee, bir tane beta sürüm eklendi oyuna. Bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Benim ana hesabıma, yani yüz elli dokuzluk olana gelmedi. Ee, o yüzden buradan böyle anlatabildiğim kadarıyla anlatayım. Ben de sizinle keşfedeyim istedim. Ee, şimdi şöyle daha henüz hiç kamyon yollamadım. Kamyon yollayarak yapıldığını şöyle şurada anlatıyor. İlerlemek için kamyon siparişlerini tamamla. İşte minik patikada ilerleme durumunu görebilirsin. Ödüller de bu üçü diyor. Ee, tabii ki ondan hariç şeyler de var. Mesela burada bir yirmi beş anahtar görüyoruz burada da. Ee, galiba seviyeye göre de değişiyor olabilir. Belki benim ana hesabımda bunlar biraz daha fazla olabilir para olarak vesaire. Onu tam bilemeyeceğim. Ee, burada altın altın diyor. En sonunda bir on elmas diyor. Ee, üst yolda tıpkı Farm Pass'ler gibi paralı. Ee, onu almadığınız için hani bunları vermez ama eğer alırsanız hani, e, değer diyorsanız buradan böyle bayağı fazla fazla elmas verecek. Ben isterdim ki benim hesabımda olsun gerçekten. E, premium fiyatını da göstermeme gerek yok. Olanlar kendisi bakabilir. E, dört günlük bir etkinlik olduğunu söylüyor. Şu an biz birkaç tane kamyon yollayarak başlayalım. Aynı zamanda da böyle bir, e, kişisel etkinlik geldi ama dünya çapında diyor. E, ben shorts olarak atmıştım. Bir tane böyle bir salıncak var. Onu hediye edecek zaten. Belki şuradan da gözüküyordur. Bakalım, aynen şu salıncağı hediye edecekler. Gondol yazıyor isminde. E, birkaç tane buradan kamyon yollayalım. Sonra farklı bir şeyler yapacağız. Videonun başında belirtmedim ama, e, aklıma geldi. Dedim yani yedek hesaplarda da bir sürü anahtar oluyor. E, o anahtarlarla, e, dedim gidip şey açalım, sandık açalım bol bol. Çünkü sandığın birinin son günü. E, hem bakalım olmayan dekorlar çıkacak mı, neler çıkacak. Öyle bir onu akıl ettim. Birkaç tane kamyon yollayalım, niye bekledim ki? Şuradan bir yün alalım. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz tek seferde. Hem buraya da biraz seviye olmuş olacak bu vesileyle. Bakın kişisel etkinliğinde amacına ulaştın diyor. Orası biraz artsın. Elma vardır. Bu hesabım biraz dağınık. Ama olur böyle küçük hesaplarda durumlar. Bunu siliyoruz. Bundan devam ediyoruz. Cheesecake şu an bulamam yani. Ee, bir basamak daha ilerledik ama bizim dediğimiz gibi işimiz burayla. Burayı ilerletmeye çalışıyorum. Birkaç tane daha yollayıp orayı açacağım şimdi. Vay, yeni yaban mersini cheesecake'ten istiyor ama onu veremeyeceğim. Ama benim olmayan bir görevim varmış. Onu da halletmiş olduk. Şöyle göstereyim hadi. beş yüz kamyon teslimatı. Okey, ceptesin sen de. Evet.
Zannedersem bu iki siparişten sonra duracağız artık. Bakın bundan üretelim ya. Ya yumurta yokmuş. Neyse. Neyse, üretim videosu değil bu. Ee, burada noktalıyor muyuz? Yoksa şerbetimiz var mı? Varmış. Bunu da yolladık. Artık bunları yollayamıyoruz. Şöyle bir silelim. Belki vişne suyu vardır. Varmış. Kaç tane yolladık bir bakacağım. Şöyle buradan on üç mü yazıyor? Aynen on üç kamyon yollayabildik. Güzel oldu. Şöyle bu boş kalmasın da aman diyeyim. Ee, buradan bizi ilerletiyor. Bakın dört, beş, altı. Nereye kadar geleceksin? Bayağı bir ilerledi. Hmm, on üçe kadar. Buradan bakın paralarımı alacağım şimdi. Dediğim gibi sizde bunlar daha fazla olabilir. Anahtar da iyi oldu çünkü buradan da sandık açarız şimdi. E, bu şekilde burayı anlatmış oldum. İyi değerlendirin bence. Kullanın yani dibine kadar. Almayı düşünüyorsanız da hemen ilk günden alın derim üst tarafı. E, tamam şimdi bende biraz çiçek var. Çark çevirmiş miyim? Çevirmemişim. Bir kısa hemen çarkı da çevirelim. Buradan alabildiğimiz tüm çiçeklerle, e, sandıktan anahtar açacağız. Bana hep zaten o çarktan on çiçek geldi. Ne hikmetse hep böyle oldu. iki yüz anahtar aldım. Tamı tamına bir çiçeğim kaldı. Şöyle boş alana geldim sandık açacağımız için. Görüyorsunuz bin yüz elli tane, e, anahtarım var. Bir sağdakinden bir soldakinden gibi düşünüyorum ama belki fikrim değişebilir. Şu an tamamıyla ücretsize açıyorum bakın. Geldik. Açıldı. Bende olmayan ve istediğim bir şey. Neydi bunun ismi? Çorba bir şey bir şey. Bakalım hemen. Sonbahar çorbası. Buraya koyduk. Ee, diğerinden de açalım. Onayla diyorum. Ördek gölet gelseydi çok üzülecektim tekte. Yine bende olmayan bir şey geldi. Arkadaşlar meğer benim hesabım şanssızmış. Ben şanssız değilmişim. Bunu da anlamış olduk. Bunu gerçekten çok istiyordum. Sonbahar alanlarına çok yakışacak bir şey olduğuna eminim. Kuşlar geçti. Çok harika bir görüntü oldu. Arttı mı? Elmasını buranın harcamayayım. Çünkü buranın, e, serisi olduğu için, küçük hesabım olduğu için burası sıfırdan. Bunun elmaslarını kullanacağız. Bunu böyle noktalamış olalım. Şöyle kenarıya çekeyim. Gayet güzel şeyler çıktı. E, şimdi diğer hesaplara da sırasıyla gidelim. E, şuna geldik. Bakıyorum çiçekleriyle alacaklarımı almışım. beş yüz altmış diyor. E, buradan bir tane mi açabiliyoruz? Nasıl bir şey oluyor? Herhalde bir tane açıyoruz. Olsun, önemli değil. Hmm, olmayan bir şey yine. Bana çıkmayan bir şey. altı taneymiş çit diyor. Bu çiti ana hesabıma isterdim bu arada ama bir yirmi tane falan isterdim. Şöyle koyayım. Hepiniz görmüş olun. Böyle de yan koyayım bir tane. Elmas çok isteyecekse açamayacağız muhtemelen. Aynen buradan bu kadar açabildik. Ee, eğer alabilirsem yarın bir sekiz yüz anahtar almaya çalışırım. Ara ara böyle videolar çekerim diye düşünüyorum. Bence keyifli olabilir izlemesi. Ee, sonra şu kırk üçlüye gelelim.
Umarım buradan fazla fazla açabiliriz. Çarkını buranın da çevirmemişim. Çeviriyoruz hızlıdan. Bir yüz gelse beni şaşırtsa, hep on geliyor. Hep on geliyor yani. yüze bir tane kalmıştı. Neyse, önemli değil. Harcamamızı yapalım. iki yüz elli altıyı ben zor alırım gibi gözüküyor. yirmi bir kaldığı için de bir tane de ellilikten aldım. Burada boşalan şöyle var. Dün temizlemiştim daha buranın ağaçlarını. İyi ki de yapmışım yani. Bu sefer soldan açayım. Buradan anahtar şey verecek misin? Çiçek yok, vermeyecekmiş. Ee, şöyle açıyorum. bin yüz on var burada da. Hiç ben daha önce buralarda sandık açmaya böyle bir hevesim olmamıştı. Evet. Yabana çıkmayan, e, olsa sevinebileceğim bir dekor geldi. Çünkü o balkabaklar görünümü hoş. Bunu da açalım, öyle göstereyim. Bunu da yine ücretsiz açabiliyoruz. Gölet gibi hissettim. Hayır, az önceki çitten geldi. E, hepsi farklı hesap bu arada. Şöyle bu kullanılır ya. Burada çok güzel olur. Hatta şunu atalım. Bak bunların arasına girsen süper oldu. Hatta buraya bir mantar da atalım. Dizayn gibi olsun. Sonra da buraya böyle, dur yapamadım. Çit görünümü. Sanki burada odun kesecek. Bak bunu da buraya koy. Çok güzel bir alan olmuş oldu. Bakıyorum başka alakalı bir dekor var mı? Yok. Şu çok güzelmiş. Bunu istedim yani. Ana, ana hesabımı istedim. Ama gelmedi. Böyle bir göstermiş oldum. Ee, bir kez daha açmak istesem ne diyecek bana bir bakalım. kırk altı elmas diyor. Benim kaç elmasım var? elli dört elmasım var. Hadi gerek yok böyle bir şeye ya. Açmayalım. Ee, sonra şu hesaba gelelim. Bu ablamın hesabı biliyorsunuz. Bende olan en büyük hesap. Bu video fikrini zaten burada sandık açtıktan sonra kendi kendime düşündüm. E, açmış bulundum burada. Sizin ne olmuş olmadı. Yine bir sağdakinden bir soldakinden açtım. Bakın burada gösterdiği gibi burada sonbahar pikniği geldi. Burada da palamut lamba geldi. Palamut lamba benim ana hesabıma da çıktı. Sonbahar pikniği de bize bu maille hediye edilene çok benziyor. Sanki o ikisi çıkmışmış gibi hissediyorum. Konuşamadım, nasıl bir cümle oldu o da. Ee, eğer bir dakika. yirmi beş çiçeğini almış mıyım buranın? İnşaat sesi çok rahatsız etmiyordur umarım. Ee, buradan güzel bir şey çıkarırsak sekiz yüz anahtar alabiliriz aslında. Olmadı ya. Bir kez elmas basacağım. yüz ver, bir şey ver, elli ver ya da. Lütfen. Hep on veriyor. Resmen ona programlamışlar bunu. iki yüz elli altı etti. Arkadaşlar süper oldu bu. <laughs> Bu kadar ince matematik hesabı yapamazdım yani. E, şimdi bu baş alanımızdayız. Bu arada bu pikniğin buna da uyumu yani. Sadece örtünün rengi farklı. bin dört yüz yirmi var. Yani burada şu an anahtar. Çok güzel oldu bu. E, hanginden açalım? Buraya da ördek gölet çıkartalım, tamam mı? dört nokta doksan iki ihtimali var. Lütfen. Akça ağaç geldi. Bu benim ana hesabımda üç tane falan var. Açayım bir kez daha. Açıyorum hadi, ördek gölet çıkaracağız.
Çardak geldi. Resmen benim hesabımın ikizi oldu burası. Aynı şeyler bende de var. Bakınız böyle gösteriyorum. Akçaağaç burada varmış zaten. Ay, birini kaldıralım, böyle çok şey oldu. Ee, şunun yanına aldım seni. Seni de şuraya koysam. Dur. Heh. Koydum. Kaldı mı bir şey? Ördek gölet ya. Ha, beş elmas alıyor. Tamam, bir kez daha açıyoruz arkadaşlar. Doğru şeyimi açıyorum. Aynen. Geldi. Süper oldu bu. Çok sevindim. Dün bir kez daha açtım. Hesap edersek bu şu an kaç tane açtık? İki açtık değil mi? Dördüncüde mi bulmuş olduk? Matematiğim de bitti. Arkadaşlar bu kadar sevinmemin sebebi, beni bilenler bilir. Ben bu ördek göleti bundan beş ay önce falan, beş altı ay önce yine kanalımda videoda yüz doksan dokuz elması aldım. Neredeyse elmasımı sıfırlayarak aldım. Ee, çok güzel oldu. Bunu böyle ballandıra ballandıra anlatacağım. Nereye koysak? Durun bakalım. Göz önünde olsun ya. Ben burada ek biç yapıyorum böyle. Hem kendi hesabımdan hem buradan göreyim yani bunu. Aslında tarlanın ortasına mı koysam? Saçma mı olur? Bilmiyorum. Fikrinizi yazabilirsiniz. Şu anda tam bir bilemedim. Ee, çok güzel, çok güzel. Bayıldım ben buna. İyi ki de bunu aldık. Hasılatı şöyle <laughs> göstereyim. Dünden bugüne. Ee, böyle işte. Yakın dursunlar birbirine istedim. Güzel oldu. Evet, hedefe ulaştık en azından. Anladınız mı? Şimdi benim ana hesabımda da var bu, biliyorsunuz. Oraya da bir gidelim. Bu videoda hiç değinmemiş olmayalım. Zaten şu an zannedersem kısa olmuştur bu video. Ben böyle, e, canım göleti buraya koydum biliyorsunuz. Varsa şu dekorla çok güzel kombinleniyor bence. E, harika bir görünüm oluyor. Burada da bir gazete turu atalım. Burada şeyi bitirmeye çalışıyorum bu arada, Farm Pass'i. O yüzden nohut ek biç yapacağım bugün bol bol. Hızlandırıcı kartta çok çalıştırmayı düşünmedim. Çünkü o beta sürüm işte bana gelmediği için görüyorsunuz sağda. Bu derbi tuşu zaten. E, diğeri de işte bu ne denir işte dünya etkinliği, ismini unuttum bir an. E, bunların da işte üretilmesini vesaire bekliyorum. O şekilde gazeteye de bakmış olduk. Kartı şu an çalıştırmayı düşünmüyorum. Vadi yapsak mı? Vadinin son günü falan malum. Ödülleri topla dedim. Bir tane günlük görev oldu. Aynen, vadinin son günü. Dün ben ne aldım buradan biliyor musunuz? Şuradan, e, üç tane su yolu aldım. Çünkü biraz harcama yapmam gerekiyordu altı bine yaklaştığı için. Öyle onu birikmezse diye ben korktuğumdan hep o şekil yapıyorum. Ne tarafa gidelim ya? Burada da hayvan var ama şunu alıp aşağıya mı gitsem? Çünkü orada zürafa falan gördüm. Bir kez de çevirelim bunu. Böyle biraz, e, harmanladım bu videoda bir şeyleri ama umarım hoşunuza gitmiştir yani. Hem sandık yaptık hem yeni sürümden bahsettik.
Ee, yeni sürüm demişken bir tane şey eklenmişti. Biliyorsunuzdur belki, sulama, e, kolay sulama açma yöntemi eklemişlerdi. İşte böyle bir tanesine dokunuyorsun, sürüklüyorsun, hepsini açılıyor vesaire. O gel, ilk gün geldi, güncellemenin olduğu gün, sonra geri gitmiş. Onun manasını pek anlayamadık ama gerçekten çok konforluydu. E, umarım geri getirirler. Çünkü yani madem bunu yapabiliyorlarsa neden bunca zaman yapmamışlar falan diye bile düşündüm. Yeşil jetonum ne kadar az benim ya. Kırmızım da ne kadar gereksiz fazla. Yumurtam vesaire her şeyim bitmiş. Kamyon yollayıp böyle full üretim yapınca böyle oluyor. Ee, buraya değil de şuraya gidelim. Hem alsın o arkadaşı da. Evet. Kırmızı jetonu neye azaltabilirim acaba? Buradan da ben bu arada elmas paketini almayı düşünüyorum. Yarın bakarım yine onun durumlarına. Şu an altı bine daha var ama full kırmızı bir şey arayacağım. Full kırmızı. Sadece civata var. Solda gördüm onu da. Aa, bulmaca parçası var. Aslında o alınabilir ama onu son gün alayım. Şu an şey yapmayayım. Bir de burada altın kart diyor. Altın kart çok tercihim değil. Yani X P kartını kesinlikle daha çok tercih ederim. Hiçbir şey de olmadı görevlerden. Keçi besle, tekne yolla falan diyor ama keçi besleyebiliyor muyum o kadar şu an? Tokmuş zaten hepsi. Tekne de gelmediği için şu an şey yapamıyorum. Diğeri neydi? Bir balık yemi üret. Ha, kolaymış, onu yapalım. Ee, şöyle mavi ve yeşil atayım. Gelmişken burayı da halledelim hadi. Ay yanlışlıkla şundan atsaydım ya ama beş elmas. Yeterince elmasım azalmamış gibi. Ya gerçekten bak o çorbayla şey buraya çıksaydı keşke. Bir an yine aklıma geldi. Ee, şey seri çektim hesabımdan bahsediyorum. Ona çorba ve sonbahar masası mıydı? O çıktı ya, onlar gayet güzeldi. Bir kez daha çevirebiliyoruz. Güzel oldu. Hem görev hallolmuş oldu. O yüzden zaten bu kadar ısrarla gittim yaptım. Tamam. Lokanta önümüzde yoksa riske atmayacaktım ama varmış. Umarım hayvanlar uçup kaçmadan teslim edebilirim ya. Üstte kaldı değil mi barınak şimdi? Hı, buraya mı gelsek? Hadi buraya gelelim. Lütfen kaçmayın, tamam mı? Hep kaçıyorsunuz benden. Dur. Geldik buraya. Galiba yapabildik arkadaşlar. Yani ben bugün gün içinde yine illa girerim. Çünkü son günü ya. Bakın ne diyor? yüz yetmiş iki verecek. Fena değil vereceği yeşil. Yani her halükarda şu paketleri alabiliyorum bu arada. Sadece, e, şuradan, yani buradan ne kadar çok ürün koparsam kârdır hesabıyla. Hani atıyorum hem şu sekiz yüz ellili, neredesin sen? sekiz yüz ellili bulmaca parçayı da alayım, atıyorum bunu da alayım gibi istediğimde. Bol bol, e, harcamamızı şeyimizi yapalım istiyorum. Böyle görevler de hallolmuş oldu. E, gün yani ara ara, e, bu görevlerden tamamını yapmadığınızda burası yanabiliyor. Benim demek ki girmediğim günler olmuş. Finale ulaşamadım orada.
Siz belki ulaşmışsınızdır, daha iyi kullanmışsınızdır. E, bu şekilde olsun bu videoda. Kamyon siparişleri yenilense devam ederdik ama yenilenmemişler. O yüzden e, kapatalım inceden. Burada da bir dört tane kazma verdi. Herhalde yirmilik pakette yanılmıyorsam. Bu şekilde nerede açtık, nerede kapatıyoruz farklı bir video oldu ama benim hoşuma gitti, bilmiyorum sizin de hoşunuza gittiyse yazarsınız aşağıya. Ee, sandıkların dediğim gibi bazılarının son günü, e, beta sürümde geldiyse güzel güzel değerlendirin benim de yerime. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki güzel videolarımda görüşürüz. E, videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. İyi oyunlar.